bir, iki, üç. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta her zamanki gibi yine kar karakter bulmaca oynuyoruz. Hadi bakalım oynayalım. Ben de bulacağız. Bunu beni göreceğiz. Gidelim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu bölümü siz biliyorsunuz hatta. Oyuna yeni güncelleme gelmiş. Ben de hemen deneyeyim dedim. Ee, şuradan hemen gideceğim. Tamam hadi. Bunu biz almış mıyız? E'ye basayım. Ha, almışız biz. Kaç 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 kaç. Ay ay ay. Öldürme beni be. Neyse öldürdü arkadaşlar. Neyse ben şuradan bir kod vardı herhalde en son. Kod mu var neyse. Ben şunu alacağım. E'ye bastım. Aha da bu bir şey verdi ya ama alamam. Pahalı. Bir de Robux istiyor. Ben Robux'u, benim Robux'um yok. Neyse arkadaşlar biz gidelim. Neyse biz gidip bir şeyler yapalım. Neyse bakalım en son burada tuzak gelmiş herhalde. Ben tuzak merak ettim. Bakayım tuzak mı var? Diğerinde hiç tuzak var mı? Diğerinde tuzak var mı bakalım. Bakın güncelleme gelmiş mi gelmemiş. Neyse. Buraya hep güncelleme gelmesini istiyoruz. Yok gelmiyor. Biz kayalım hadi. Ya öldük ya. Güncelleme gelmiş işte. Güncellemenin kötü tarafı da bu arkadaşlar. Güncelleme kötü tarafı getiriyor. Biz de küsüyoruz hemen. Neyse ben şu taraftan gideyim hemen. Her zamanki gibi gidiyoruz. Gidelim gidelim gidelim. Şu yeşil anahtarı alalım güzelce biz. Al hadi. Aldık kardeşim. Şimdi gidebiliriz. Git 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 git.
Oyunun yirmi bir bine düşürdü.
Git. Ya. Kaç kaç ballandı.
yirmi dört bine kadar çıkıyor abi.
Buradadır.
yirmi beş
Burada değil ya. Kay hadi hadi. Bir şey yoktur. Gerçekten var. Neyse hadi. İnşallah bu sefer bir şey olmaz.
yirmi beş lira falan bana düşse çok iyi olur yani.
Eminim bu sefer maviden olacak. Hadi bu sefer maviden gideceğim arkadaşlar. Aklıma geldi maviden gitmek.
Birden düşemezdir ya.
Şu gideyim gideyim gideyim.
Kademeli düşürürler öyle bir zaman da son iki üç ay içerisinde düşürebilir. on yedi bine falan düşürürler.
Ya düş ölüyorum ya.
Biraz orada oyalanır.
Neyse. Ay, küçük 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 küçük.
Yine bir yirmi bine çıkar. Biraz orada oyalanır.
Mavi hadi ya abicim ya. Aa, şurada bir yer vardı ya, oraya geçeyim herhalde. Buradan geçmek daha mantıklı.
beş on bine düştüğü zaman elinde ne varsa alacağım yani.
Aha da bu, ben bu canavara gidemem.
Bekleyeceğim.
Bu canavardan korkan korkum var.
üç yılda beklesem bekleyeceğim.
Aa, ya. Ha, neyse şuna bineyim hadi. Hadi gidelim.
Zaten sonrasında bu sefer şeyin propagandası yapacaklar. İşte iş uzun sürecek, ayı sezonu, saçma saçma, Bitcoin bitti, madenciler
Hı, gittik. Arkadaşlar şuraya.
Vallahi belki uzun süre tutsan beş yüz bin lira bile olur.
makinelerini kapatıyor.
E'ye bastık. E.
Makineler makinelerini kapatıyor, madenciler falan.
Ay yeni bir karakter geldi. Neyse biz gidelim hadi.
Böyle haberler çıkacak ki kimse ağlamasın ortada falan.
Kesin siyah. Siyah dedim. Hadi.
Bunların maksadı orayı indirmenin maksadı birileri alsın diye değil.
Doğru.
Yukarıdan alanlar satsın oradan diye. Kendileri almak için.
Hadi ya öldüm ya hemen.
Güzel.
Arkadaşlar burada bir yere ilk başta normalde bildiğiniz gibi öldüğümüzde arkadaşlar aynı yerde tekrardan doğuyoruz.
Yukarıdan adam alıyor, zararına satsın, o alsın. İndirsin daha çok insin. Sonra balina tekrar fiyat yükseltip oradan tekrar satıyor falan.
Ama bugün ne oldu biliyor musunuz?
Haber işte.
Güncelleme sayesinde şöyle bir şey olmuş.
Bak düzeldi.
iki yüz bin gidiyor diyecek.
Güncelleme yüzünden şöyle bir şey oluyor.
T-Rex var.
Ve aklımıza gelen şey çok kötü oluyor. Bize yapıyor. Çok kötü bir şey. İhanet etmişler bize. Geçmişim. Geçtim hadi. Geçtim. Bana bir şey yapma.
İki tırnağını çıkardı.
İnşallah bana bir şey yapmaz dedim. Öldüm neyse.
Bir yere vurdu.
Ben artık yeter.
Altına kan sızdı.
Abicim ya kaçacağım ben buradan. Gitmek istiyorum ya.
Orada teli çıkarırken kan oldu.
Hadi git. Hadi git.
Çocuğu dövecek mi döveceksin? Bunu keseceğim anasını.
Gideceğim hadi hadi hadi.
Adem abi ne diyor ki?
Şimdi karakterleri almak zorunda mıyız bilmiyorum ama yeni, aha da yeni karakter bölüm, karakter bölümüne yenileri gelmiş.
Salak ya. Diyor ki bu telin makinesi bize siz okurken vardı.
Biz Jack'i al, Jack'i alalım önce biz.
Dedim herhalde yüz elli yaşında.
Jack aklıma geldi arkadaşlar en sonunda.
<laughs>
Allah'ım ya neyse.
Dedim sen bunu Adem abiye söyle, o keser yapar dedim.
Teleport olacağız arkadaşlar. Te bir sürü teleport olma yeri gelmiş neyse. Bir gidelim şöyle.
Normal normal kesin bir şey olmaz ya.
Aha da buldum Jack'i. Bakalım bu kimmiş? Kimmiş kimmiş kimmiş? Aa top adam. Jack değilmiş ya. Oğlum hadi. Teleport.
Orada sigara içiyor, su içiyor, su içiyor, su içiyor.
Ben nereye teleport olsam hemen Sonic'e teleport olmayı düşünüyorum. Teleport zaten Sonic demişim ya. Neyse. Ben yani Peppa Pink'e gireceğim hemen. Bir şey yapmaz amin. Kaç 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 kaç. Çıktık hadi. Bakalım. Bulduk şunu. İçeri göremiyorum ha. Ee. Aha da bir tane kırmızıyı bulduk. Kaç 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 kaç. Peppa Pink.
Böyle anılarda kalmışlar ya.
Peppa Pink, Peppa Pink, Peppa Pink, Peppa Pink.
Geçen sene sene kilo
And in shopping time. Bakayım. E'de bunu da hemen alalım.
altı kilometre çocuğa zaten.
Tamam bunu da bulduk canım.
Yaşlanmış.
Evet. Evet, evet. Evet, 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 evet.
Ne çabuk yaşlandık ya.
Evet.
Hızlı yaşlandım değil mi? Hmm, bakmadım bile.
E'ye basalım ben. Şimdi.
Bak onun altta yatan neden?
Peppa Pink.
Sigara.
Peppa Pink.
Beslenme yetersizliği.
İşte hemen biz C'ye basalım. C, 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 C.
Böyle boş işlerle uğraşmak.
C harfi nerede?
Başka resim var mı? Yok.
Kaç. Peppa beni yakalayamaz. Peppa beni yakalayamaz. Beni yakalayamaz. Hemen mavi anahtarla kapımızı açtık. Ve E'ye bastık. George. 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 İsmini tam söyleyemiyorum. Neyse. Her zaman gibi yüzüme kapı açıldı. Ve kaçıyoruz. Git, gidemiyorum ya. Babacığım bir kapıyı ya öldük ya.
Aa, şey var ya.
Neyse.
Opera.
En azından bir karakter aldık arkadaşlar. Bir karakter aldım yani. Sizin için bu kadar zor alıyorum ha. Bak yoksa hiç almam. Duydunuz mu beni? Yoksa hiç almam daha. Ha, bunu duydunuz değil mi?
Yoksa hiç almam. Ama neyse biz gidelim. Bizim daha çok işimiz var. Daha çok. Neyse. Aha da buldum şunu. Ay. Nereye geldim ben ya?
Piyasa ülkelerini nasıl paralıyor ya.
Ya gitsene ya bir.
Ya yemin ederim troll olarak dolmuş paralar.
Tamam. Ben çık.
En büyük troll bu ya.
Neyse gidelim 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 gidelim. Burada kaybolmak istemiyorum arkadaşlar.
Troll değil mi reis? Doları on sekiz yirmiye çıkaran adam bu değil miydi?
Çok zor kay. Hemen kayboluyoruz. Şöyle gidelim.
Canım Ergenekon ya. Yok.
Neyse gideceğim gideceğim gideceğim.
Abi bu piyasada ben hatırlarsan Aralık'ta çektim ya en yüksek.
Hadi portala gideceğiz hadi. E'ye bassak.
Onu da geçti. on sekiz yirmilerden mi ne aldım ben geçen hafta? on sekiz ondan mı on beşten mi ne aldım ben?
İşte altı ay sürmedi.
Aha da bir şey buldum. Gördüm bunu.
Düştü geri çıktı.
Zıplayacağım.
Hiçbir işe yaramadı kur korumalı sistem.
Arkadaşlar burada ben bunları hep sizin için yapıyorum ha.
Ya zaten sen, senin benim için değil, zengin için yapılıyor.
Neden yapayım ki yoksa? Neyse. Bu arada sizi sevdiğim için yapıyorum arkadaşlar. Aa, C'ye basmışım ya. Kalk. Zıplayamadan öldük hemen.
Altın da bittiğinde geri çekilmiş.
Öldük. Gel gel. Zıpla.
Pozitif düşüşte.
Tamam geldik. Arkadaşlar burada sizin için yapayım derken kendime kendimi ölüme feda ettim.
İlk o yüzden ya altınla eşdeğer gösteriyor.
Hmm. Yavaş yavaş oraya gelsin yani.
Burada ne var? Ha, şurada bir parkur
Birden gelmez buralara.
Birden gelmiyor ya.
varmış ha. Burada bir parkur var. Ama çok zordur herhalde.
iki bin on üç, iki bin on üçten beri bu var ya.
Bakayım. Ha, burada da bir şey var. Bir karakter buldum arkadaşlar.
yine iki bin on üçte şey olmaya başladı.
Han kanal görmedi herhalde.
iki bin on birde
İlk borsada yükseldi.
Aha da çok tatlı. Neyse. Herhalde e, bazı kanallar görmemiştir arkadaşlar. Size göstermemiştir. Bazılarını hiç görmemiş olmuş olabilir. Ama ben gördüm.
Yüksek ihtimal Amerika Merkez Bankası büyük bir bölümünü elinde tutacak.
Çünkü ben her şeye dikkat etmeye çalıştım.
En büyük balina onlar yani.
Ve dikkatli bir kız. Neyse atlayalım.
Zaten onların elinde.
Atla hadi. Hadi bir kere daha.
Yalan söylüyorlar.
Bir kere daha.
Böyle bir avuç F B I biraz daha Bitcoin'e ele geçirirse Amerika en çok Bitcoin'e sahip ülke olacak diyor.
Öldüm. Ya neyse ya. Biz gidelim gidelim gidelim. Biz siz, ben arkadaşlar siz mutlu olun diye yapıyorum ha. Yoksa aklımdan geçmez bunları yapmak.
Herkesin bildiği şekilde çıkmadı yani.
Yoksa ben çılgın bir kız bile değilim.
F B I arada baskın yapıyor. Uyuşturucu kaçakçılarının evine falan onlar Bitcoin'lerini alıyor.
Neyse hop. Arkadaşlar ben sizi sevdiğim için, siz mutlu olun diye, siz eğlenin diye bunları yapıyorum.
Ya yalan.
Neyse atla. Hadi bir, iki, üç atla. Öldüm. Hayır, ölmedim.
Meşrulaştırıyorlar işte, bulmacazdan elde ettik diyorlar ondan sonra.
Öldüm demişim ya. Neyse. Zıpladım hadi.
Biz üretmedik diyorlar. Üretileni alıyoruz diyorlar. Evet.
Hadi gidelim. Git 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 atla.
Oraya girmeden sürecek yani.
Git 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 atla. Git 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 atla.
Erdoğan'da o beden olduğu sürece, o beyin olduğu sürece sürecek.
Git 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 atla. Ha bastım. O kim ya neyse. Ben buraları hiç görmedim. Atladım hadi gitti. Bakayım burası bakayım ya. Bakayım. O da böcek. Neyse. Aha böceklerden korktuğumu söylemiştim arkadaşlar size. Hakkında sizi buraya getirdiyse yorumlara yazın arkadaşlar. Aha da.
Öldüm ben de. Çık sana çık çık at. Öldür, öleceğim. Öldür beni abicim hadi. Öldür, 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 öldür. Ben teleport olsam iyi olur. Teleport olamadım. Gittik neyse. Biz hemen bir yere gidelim.
Biz örnek attın mı nasıl istiyorsun?
Aa, şuraya hemen teleport oldum arkadaşlar.
Ya da sen dedim ya şöyle bir isteği Göster.
Geçen burada bir şey bulmuştuk. Neyse. Burada geçen bir yer varmış.
Bu araştırma yapacağım.
Aklıma geldi orası.
Böyle yapacağım.
Bakayım.
Sonra götüreceğim, falan vereceğim.
Var mı?
Hem de kendisi gitsin. Tamam.
Bakayım buraya bakalım. Parmağım var mı?
Bir de kendisi mi? Şimdi zaten
Neyse arkadaşlar biz her yeri tarayacağız arkadaşlar. Aklıma geldi her yeri taramak. Aha da E'ye bastım.
üçgen olsaydı bir sorun yok. Merve'den
Aa bakın burada gördüm. Hadi Rainbow Friends karakterleri gelmiş. Bunu bilmiyordum arkadaşlar.
Fatih Aslan kendisine
Bilsem hemen alırdım sizin için hatta. Aa burada ara abimiz varmış. Neyse. Biz hemen şöyle gidelim.
ya işte veteriner şeyi yok kedi götürecek.
Aa düştüm. Neyse hadi bakalım.
Gerçi ücreti zaten on bine yaptığı için oraya götürdük. Ben şaka etmiyorum. Gerçi çok bilindik bir şey. Belediyeyle anlaştık mesela.
Öldüm ya. Ben ölüyorum nedense.
Burada her yerden insanları çıkıyor kedi. Başakşehir'den insanlar geliyor. Erkek kapı arkadan adam kedisiyle ahırın köpeğiyle önüne.
Neyse ben o tarafa gitmeyeceğim.
Elinden geliyor iki milyon lira yapıyor reis. Ben mesela şey aldım bunu.
Hemen teleport olarak başka bir alana gideceğim arkadaşlar.
Kız kadın çok kediye iki yüz lira gidiyor.
Bakalım buradan başka neremiz varmış bizim.
Çatıda yüz otuz lira.
Burada var, başka yok.
yetmiş lira fark var yani.
Evet şuraya teleport olalım.
Kedi de çok şanslı ha.
Burası köpek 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 istemiyorum, köpek istemiyorum.
Biz denk geldik, yemek verdik, bilmem ne yaptık.
Neyse arkadaşlar biz Rainbow Friends karakterlerini bulmaya devam edelim.
Gittik veterinere, aşısını yaptı, bilmem ne yaptı.
Hemen en başa döndük.
Eve girdik, bir dedi ben alacağım kediyi. Ben dedim bari veterinere götürmeden önce yapsaydın.
Gidelim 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 gidelim. Hemen şöyle gidelim.
Neyse dedim bari Nova'nın bir suyunu mayasını verdik.
Arkadaşlar çok korkuyorum vallahi billahi. Sonic'e girmek istiyordum. Giremedim arkadaşlar bildiğiniz gibi.
Bir tane kum verdik, bir tane yaş mama götürdük.
Korkumdan giremem. Ben öyle bir kız değilim, korkmam.
Kediyi de götürdük. Hemen öyle.
Kız değilim, o kadar cesur bir kız değilim yani.
Çok tatlıydı ya.
O kadar da cesur sanmayın ha.
Biz çıktık geldik. Kadın hemen mesaj attı. Çöp şeyini, oyuncağını almış, tırmalama tahtasını almış, tuvaletini almış.
Neyse biz gidelim. Zıba.
Uyudu böyle.
Kaç kaç kaç.
Aynen çok güzel uyudu ya.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç gidelim.
Hı?
Çok tatlıydı şu
Oha.
Çocuklar başladı Türkçe'ni düşünerek hatta Nova'nın yanına kardeş diye kabullenmeye <laughs> başlamış.
Ne bileyim ben.
Fakir olunca dedim herhalde sahiplenmiyorlar.
Aynen sokakta var almıyor. İnsanlar bize alıyor. Kardeş. Ya olaya bak, o kadar sosyal medya, o kadar şey sahibinde ne koyuyorum?
Hadi bakalım. Atladık. İyi hoşa gitti.
İran Azerici yazıyor yani.
Neyse. Yine şurada bir şey bulduk hadi.
Türkçe bilmiyor bile kadın. Çok komik.
Ne desem evet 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 evet.
Ay yapınca böyle bir yere gidiyorum.
İngilizce söyleyeyim ona da yes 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 diyor.
Bilmiyorum ha.
Anlamıyor. Kadına diyorum ki aşı var.
Anlamıyorum.
Ensesine dokunmayın. Tamam diyor, sevmeye devam.
Seviyor. Yaşlı mıydı? Yo yaşlı değildi.
Ay, yeşil bir karakter aldık.
Maksimum kırklarındadır yani dokuz yaşında
Neyse.
İki tane dokuz
çocuğu vardır
Eddie.
on yaşında çocuğu var.
Zaten sosyalleşmek için aslında alabilir onu.
Herhalde Eddie'dir yani.
Kedi alabilir yani.
Neden? Gittim.
Kedisi varmış mesela İran kedisi.
Ben gittim.
on beş yaşındaymış.
Aa, aa, aa.
O yüzden getiremez kediyi. Psikolojisi bozulmasın diye.
Nasıl?
İran'da günah diye köpekleri, kedileri öldürüyorlarmış ya.
Baba.
Hadi gidelim, atla.
Dow Jones Sözleşme S P
Atla atla atla. Ölme. Ölmedim.
Şeriattan
zaten iki yüz.
Aa, aa.
Nasdaq, ben Nasdaq takip ediyorum. Çok Dow Jones bilmiyorum da.
Hadi alalım.
Nasdaq kaç acaba ya? On binlere düşmüş mü?
Eğer bastım bir daha hadi. Neyse. Gidelim biz hemen. Ve bu, buradan hemen başka bir var bizim böyle. Aha da tavşan. Tavşanın yanına gidemem ki. O bizim yardım et, yardım et, yardım et. Tavşanın üstüne çeksen diyorum. Ay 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 tavşan beni kovalamasın lütfen lütfen lütfen. Beni lütfen. Beni kovalamasana ya. Tavşan benden ne istiyorsun? Neyse ben şunu hemen basayım. Bas abicim. Aa, basamıyoruz lan. Neden basmadık ya? Ha, bastık. Bastık. Kaç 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 kaç.
on dakika
Kaç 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 kaç. Gittim. Oh, çok korktum ama ha. Öyle söylüyordum. Şöyle lütfen beni öldürme. Çektim arkadaşlar. Şimdi size arkadaşlar karakterleri göstereyim hızlıca. Bakalım. Ee, kimi almışız biz? Şunu aldık. Gel. Heh. Gelelim. Hiç kendimize gelelim biz. Hmm, bu varmış. Peppa Pink varmış. Başka hangisi var? Peppa Pink var. Ve bu var, bu var. Aha da biz bir tanesini bulmuştuk ha. Neyse biz şunu bulduğumuz yer. Bu nereden buldun? Neyse bir şey alalım. Çıkalım şuradan. Çıksın hayatım. Geri döndük. Evet arkadaşlar. Şimdi şu havalandırmadan gideceğim. Hak ettik ya. Kolaymış. Hı. Buraya bastım. Tamam. Sakın atlama diyor ama bakalım burada bir, bir, şey, bir karakterimiz var mı? Ve öldük. Hemen ölemezdik ya. Neyse. Ay, şuraya geçecektik ya. Doğru, hemen gideyim. Dın dın dın. Yeşil yok burada ya. Yeşil, yeşil yok burada. Arkadaşlar yeşil olsa çok kötü olurdu. Neyse.
Şu an dolar T L genel seviyede yirmi T L seviyesini görebilir demiş.
Gidelim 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 gidelim.
Onlar çok iyimser geçiyor. Mümkün.
Daha çok yirmi, yirmiden yirmi beşe gelmesi belki yetenek kişisi olacak iki yüz on beş altı eder. Ama son dört beş yıldır bir büyük oldu.
Git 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 kardeşim ya. Kendini bir öldürme sen. Geçmek istiyorum ya. Neyse. Arkadaşlar.
İki iki dönem için para çekmişim.
E, şunu çok sevdim arkadaşlar. Bu oyunda zorlanıyoruz ama yeni güncelleme sayesinde çok kolay eğleniyoruz.
İki dönem için para çekmiş. on yedi sıfır dokuzdan aldım. Sen şimdi ne kadar çektin?
Ve mutlulukla dolu oynuyoruz arkadaşlar. O güncellemeyi iyi ki getirmişler.
altmış yüksek mi? Aynen.
Getiren abilerimize ve bu oyunu yapan abilerimize çok teşekkürler ediyorum.
Ben bin T L çektim. Bayağı yüksek verdiler bana.
Ee, neyse bakın Rainbow Friends'te sarı bir karakter mi vardı yoksa bana mı öyle geliyor? Neyse.
Yüzde
Rainbow Friends'te tüm renkler herhalde gözüküyor.
zaten daha pahalı canım. Bence geç, son iki üç senedir zaten ondan kaybediyorlar zaten.
Neyse bir şöyle gidelim. Bu yeşilin olduğu alan. Neyse biz şöyle gidelim.
Yedi çarpı on on
Hı? Çok korkuyorum arkadaşlar. E'ye bastım ya. Gittik. Açmaya çalıştık, açamadık. Aha da inşallah yeşil karşıma çıkmaz ha.
seksen
İnşallah yeşil karşıma çıkmaz arkadaşlar. Çünkü çok korkuyorum gelir diye. Neyse biz şöyle kapıyı kırmaya çalışırız. Aa şuradan şey. Şeye basamıyordur. C C C C C C C.
bilezik.
Mor tamam hadi. Geçebildim. C'ye bastım yere indim. Abi yeşil var. Kaç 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 kaç. Ee, bu nerede? Burada hiçbir şey yok. Açmıyor olur hadi. Öldürecek beni ya. İlla beni öldüreceksin değil mi canım?
Sê deqe.
Neyse en azından C yeşili alamadık arkadaşlar. Yeşil alamadık bakalım. Yeşil alabilmiş miyiz? Dur. Teleporta gelmeyeceğim. Bakalım yeşil alabilmişiz arkadaşlar. Bakalım hadi bakalım. Böyle alamadıklarımızı burada deneyip deneyeceğim bir ya. Alamadıklarımı. Hadi bakalım şunu alamamıştım. Ha, olmuyormuş. Aa, oldu. E nasıl yaptım bunu? Bir şey diyeceğim. Ben şimşek makineyi almadım ama neyse. Arkadaşlar gideyim gideyim gideyim. Almadığım bir tane alacağım. Mesela yeşil alabiliyormuşuz. Yeşil nerede gördüm ha? Oy. Ya alamıyoruz.
Evet, önemli oldu.
Hmm, şimşek makineyi almış mıyım? Ben ne güzel alabildik mi? Hayır. Robux istiyor. Neyse biz Robux veremiyoruz arkadaşlar. Bir sürü karakter var.
Go
Neyse. Ben hangisini aldım bilmiyorum. Neyse daha çok.
Gidelim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Yanlış mıyız ya? Neyse ben arkadaşlar burada e, tüm karakterleri gördüm. En çok hangisini sevdim bilemem.
Mola orada herkes sonu Mola orada herkes sonu.
Neyse. Biz şöyle bakmaya devam edelim. Ya. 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 Arkadaşlar bu beni çok gıcık etti oyun. Daha bazen aklıma bu oyundan çıkıp başka bir oyun bulabilmek istiyorum. Sizce yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım bilmiyorum. Neyse.
Yes.
Arkadaşlar yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. İstemiyorsunuz.
Evi bijmono be on همون عرضه خونی.
İstemiyorsanız da abla yapma dedim. Tamam mı? Ya. En çok en çok en çok hangi hangi yorum varsa o yoruma güveneceğim.
Bijmono be چه سالوه.
Bu neymiş ya? Neyse bilmiyorum. İngilizceyi çok, çok iyi bilmem. Neyse arkadaşlar. Geldik videomuzun sonuna. En sevdiğimiz karakteri görmek istiyor musunuz? Hadi bakalım gösterelim hemen. Ee, şöyle hemen. En sevdiğim karakter hangisi oldu göstereyim arkadaşlar. Hemen hemen arkadaşlarıma göstereyim. Karakter hangisi oldu?
Evet.
No? Hadi bakalım, hadi bakalım. Ay bu değil ya. Hmm. Heh. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik bu videonun daha sonuna.
Baskın میگه نبیم هری خست.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Çi؟
İyi videolar.
میگه کاستی از این میگه نبیم هری خسته.
Bay bay.
Evet, çarşamba آمدی.
چهارشنبه.
Şimdi amca kapatamıyorum. Evet arkadaşlar şöyle. Ve bay bay.
Ya bir ders.